Acaba kızım uyanmış mı? Uyanacağım anneciğim. Hadi kızım. Şimdi gel hadi. Ben dışarı gitmek ister misin? Evet. Ben aşağı ineyim, olur mu kızım? Peki. Ben şöyle burada bekleyeyim seni. Ben hazırlanayım piknik için. Piknik örtüsünü alayım. Piknik örtüleri hazır. Kivayı alalım. Yemek pişirme şeyini de alalım. Alalım. Alalım, alalım. Çadırda kalmayacaklar bunlar. Normal yatacaklar. Bu kadar basit. Sen orada bekleten bari. Aa, düşüyor. Ben şimdi onu ayarlayacağım. Düştüğü için. Burada böyle dursun. Torulay. Hadi gel. Hazırız. Hazırız. Piknik örtüleri bile aldık. Hadi. Pikniğe gidiyoruz. Babama da söyleyeyim. Pikniğe gideceğimizi bile bilmiyor. Uyandırayım. Baba uyan. Uyanıyorum kızım, ne oldu? Pikniğe gideceğiz. Hadi. Oley. Pikniğe gideceğiz. Şimdi eşyalarımızı toparlamak gerekiyor. Gelin bakalım. Hadi şimdi ben bunu pişiririz, piknik olsun. Pikniğ örtümüzü yiyelim. Bu örtümüzde. Ben şimdi onu alabilirim. Peki. Hadi alıyorum. Hadi alıyorum. Peki koyayım. Piknik burası. Yiyecek. Ve çay. Ve bunlar da bizim içeceğimiz şeyler. Yemek yemek ister misin? Evet isterim. O zaman hadi gel.
Şimdi yiyecek yemeğimizi yiyelim. Hadi otur buraya. Oturdum. <laughs> Ben de buraya oturayım. Hayatım da şurada dursun. İlk kez yiyorum. Tabii ki de hepiniz ilk kez yiyorsunuz yemeği. Bu yemeğin adını biliyor musunuz? Fıysa. Çok güzelmiş değil mi? O kadar güzel ki fıysa. O kadar güzel bir şey. Tadı da tabii. Bak ben çay koyabilirim. Sen bunu elinde tutacaksın. Ben de yemeği pişiririm. Şimdi bunu koyalım. Olmadı ya. Dökelim. Benim de dursun da. Dökelim içine. Şimdi çay koyalım. Çıt. Buna da çıt. Bir daha çıt. Bir daha çıt. Şimdi eve gidiyorlar. Eve gidiyorsunuz siz şimdi. Torlar da biraz dinlensin. Ay bence de eve gidelim. Dur. Bunu ben elime şöyle alayım. Oyuncaklar zaten biliyorum oyuncaklarını. Çok uykuları geldi çünkü. Bunları kim yapıyor? Ben yaparım. Rica ederim. Aa, rica ederim senin için de. Ah, düştüler. Ah, yine. Video bitiyor. Bu piknik örtüyü de buraya kaldıralım. Hep oradan alıyorlar babacığım. Gece olunca hiçbir şey olmuyor onlara. Çünkü burada başka biri yok onlardan. Hadi kızım alacaksan al. Peki anne. Şeyine. Hadi gel şimdi kızım. Her aile beraber el el tutuşup gitsin. Ben elini tutuştum.
İkisinin elinde tutuyor. Şimdi düzelteceğim. İyi geceler Torulite. Torulay. Hadi yat yatağına. Dandin. O kendi uyuyor zaten. Benim gibi değil. O uyur. O yaramaz değil. Bunlar da şimdi kendi yatağına gidecek. Hadi gel. Güneş gelmesin diye bu burada yatıyor. Bu da burada. Video bitti. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.